Olduğundan dolayı ilk önce küçük bir halka oluşturacağım. Zincir çekerek başlıyorum. 2, 3, 4, 5, 6 tane, hatta 5 tane yeterli. 5 tane zincir çekelim. İlk zincirin içerisine batarak bir halka oluşturdum. Bir tane zincir çekiyorum. Küçücük bir yuvarlak oluştu. İlmeğimi uzatıyorum. Halkanın içerisine bir tane fıstık yapıyorum. İlmekle birlikte 2, 3, 4. 4 defa batarak yapıyorum arkadaşlar fıstıkları, daha dolgun dursun diye. İsterseniz 3 ya da 5 tane bile yapabilirsiniz. 2 tane zincir çekiyorum. İpi tığın üzerine aldım. Aynı halkanın içerisine bir tane daha fıstık yapıyorum. 4 defa batarak fıstığımızı kapattım. 2 tane zincir, ipi tığın üzerine aldım. Aynı yere bir tane daha fıstık yapıyorum. 2, 3, 4. Fıstığımızı tekrar kapattım. 2 zincir çektim. Fıstıklarımızı 6'ya tamamlayalım. Fıstıklarımızı tamamladım. Tekrar 6. fıstıktan sonra 2 zincir çekip ilk yaptığım fıstığın tepesine sabitliyorum. Şöyle. Şu araya geçiş yapıyorum. Bir zincir çektim. İkişer zincir çekmiştik. Oraya bir fıstık yapıyorum. İlmeğimi uzattım. Her defasında ilmek alıyorum arkadaşlar. İpi tığın üzerine alıp o şekilde ilmeğimizi alıyoruz. 3, 4. Fıstığımızı kapatıyorum. 2 tane zincir çektim. Aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Fıstığımızı kapattım. 2 tane zincir, ipi tığın üzerine aldım. İkinci boşluğun içerisine aynı şekilde ikili bir fıstık yapıyorum. İkinci sırada böyle ikili fıstıklar yapacağız zincirlerin arasına. Bir tane yaptım. 2 tane zincir çekiyorum. İpi tığın üzerine aldım. Aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. 3, 4. Kapattım. Böyle. Bütün boşlukların içerisine ikişerli fıstıklarımızdan yapalım. Sıramızı tamamladım. Şimdi üçüncü sıraya geçiyoruz. Burada artırmalarımız başlıyor. 2 tane fıstığımız var. Ortasına geçiş yapıyoruz şöyle. İlmeğimi uzattım. Buraya bir fıstık yapıyorum. Burada 2 tane fıstık olduğu için buraya 2 tane fıstık yapacağım. Birinci fıstığımızı yaptım. Kapatıyorum. Yine 2 tane zincir çektim. İpi tığın üzerine aldım. Aynı yere bir tane daha fıstık yapıyorum. 2, 3, 4. Fıstığımızı kapattım. Bakın ikili fıstık, ikili fıstık. Şimdi bu ikili fıstığın ortasında da bir boşluk var. Oraya da tekli fıstık yapacağız. Önce 2 zincir çekiyorum. İpi tığın üzerine aldım. Boşluğun içerisine tekli bir tane fıstık yapıyorum. 2, 3, 4.
2 zincir. Tekrar ipi tığın üzerine aldım. Bakın ikili fıstığımız var. Bunun içerisine, ortasına ikili fıstık yapıyorum. Şöyle. İkili fıstığımızı yaptım. Aralara tekli fıstık yapıyoruz. İkili fıstıkların ortasına ikili fıstık. Bu şekilde tamamlayalım. Sıramızı tamamladım arkadaşlar. Üçüncü sırada bitti. Şimdi dördüncü sıraya geçiyoruz. Yine artırmalarımıza devam ediyoruz. Artırmalarımız sadece tekli fıstıklar bölümünde olacak. Mesela bu sırada tekli fıstığın hem sağına hem soluna da birer tane tekli fıstık yapacağımız için her sırada bir tane artmış olacak arkadaşlar. Burada tekli fıstık sayımız 1 iken bir sonraki sırada 2 olacak. 3, 4 diyerek istediğimiz büyüklüğe gelinceye kadar lifimizi ilerleteceğiz. Bu sırayı da birlikte yapalım. İkinci sıra 1, 2, 3. Şu an 4. sıradayız. 4. sırada bakın ikili fıstıkların olduğu yere ikili fıstık yapacağım yine. Lifimiz bitene kadar burası bu şekilde ilerleyecek. Buraya önce bir tane fıstık yaptım. 2 zincir çekip aynı yere bir tane daha fıstık yapıyorum. Şöyle fıstığımızı kapattım. 2 zincir çekiyorum araya. İpimi tığımın üzerine aldım. Bakın tekli fıstığın yanındaki boşluğun içerisine bir tane fıstık yapıyorum. Yine 4 defa batarak yapıyoruz. 3, 4. Fıstığımızı kapattım. Yine 2 zincir, ipi tığın üzerine aldım. Buraya 2, 3, 4. Tekli bir fıstık yaptım. Bakın tekli fıstıklarımız 2 tane oldu. 2 zincir çekip ikili fıstığın olduğu yere ikili fıstık yapacağım. Sıramızı tamamladım arkadaşlar. Artırmaları bu şekilde yaptık. İkili fıstıkların olduğu yerlere ikili fıstık. Bakın. Aralara da tekli fıstık yaptık. Tekli fıstık sayımız şu an 2 tane. Bir sonraki sırada 3 olacak. Toplamda 9 tane tekli fıstık oluncaya kadar lifimizi devam ettirelim. Sıramızı tamamladım arkadaşlar. 9'ar tane tekli fıstık oluncaya kadar yaptım. Üzerinin süslemesinin bir kısmını da yaptım. Devamını şimdi sizlerle birlikte yapacağız. Arka tarafını da göstereyim. Boyutu bu şekilde. Daha büyük bir lif modeli istiyorsanız sayıyı fazlalaştırabilirsiniz arkadaşlar. Böyle uzaktan görünümü bu şekilde arkasının. Ön tarafı da böyle. Şimdi arkadaşlar 6 bölüm vardı. İkişerli fıstıklardan oluşan, bakın şöyle çizgiler şeklinde 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ben bu ikili fıstıkların üzerine ikişerli fıstıklarla yukarıdan başlayıp aşağıya doğru bir renk geçişi yaptım. Bu şekilde süslemek istedim. Şimdi şurada bir sırayı bıraktım. Burayı sizlerle birlikte yapacağım. İki ikişerli fıstığın ortasında kalan bölüme de tekli fıstıklar yapacağım. Aslında ben bu modelin bir benzerini görmüştüm. Birazcık farklılık katmak istedim. Hem kenar oyasında hem de bu ikişerli fıstıklarla birazcık daha farklı bir model olsun istedim. O yüzden böyle bir şey tercih ettim. Üzerine de şu orta kısma da güzel bir Puf çiçek yapacağız arkadaşlar. Liflerde kullanılan çiçeklerden. Şimdi hemen şurayı yapalım birlikte. Şuradan ikişerli fıstığın olduğu yerden ipimi sabitliyorum. İlmeğimi uzatıp buraya bir fıstık yapıyorum. 2, 3, 4, 5. Bunlar biraz daha belirgin olsun diye beşer defa batarak yaptım. Fıstığı kapattıktan sonra iki zincir çekip ipi tığın üzerine aldım. Aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. 2, 3, 4, 5. İkisini beraber kapattım. Çeviriyorum. Şuraya zincirin olduğu yere geçiş yapıp üzerine ikişerli fıstıklar yapıyorum. 2, 3, 4, 5. Fıstığımızı kapattım. 2 tane zincir çekip aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. Kapattım. Böyle arkadaşlar. Normalde bizim şuradaki beyazlı olan fıstık sayımız, ikişerli fıstık sayımız 9 tane. Bakın 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ben bunu ikişerli olan fıstıkları, renkli olan fıstıkları 9 tane yaptım. 2, 4, 6, 8, 9. Şöyle. Sizin kaç tane yaptığınızda şu orta kısma denk gelecek kadar oluyorsa o uzunluğa gelinceye kadar ikişerli fıstıklarınızı yaparak buraya kadar uzatalım. Burada sabitleyeceğiz arkadaşlar. Sıramızı tamamladım arkadaşlar. 2, 4, 6, 8, 9 tane ikili fıstık oluncaya kadar yaptım. Şöyle göstereyim. Buradan başlamıştık. Şuraya denk gelecek kadar olduğunda bırakıyorum. Burada ortaya geçiş yaptım. İpimi buraya sabitleyeceğim. Şöyle lifimi elime alıyorum. En ortanın şuradaki fıstığın tepesine. Şuraya arkadaşlar. Tığımızı şöyle geçirdiğimizde daha kolay olacaktır bizim için. Şöyle. İpimi buraya sabitledikten sonra iki zincir çekip koparacağım. Bu şekilde altılı fıstıklarımızı, yani 6 tane ikili fıstıklarımızı yaptık. İpimi burada koparıp farklı bir renk alıp şu aradaki tekli fıstıkları göstereceğim. Şöyle yeşil bir renk aldım arkadaşlar. Şimdi şu aralara da tekli fıstıklar yapıp lifimizi daha da renklendirmek istiyorum. İsterseniz böyle de bırakabilirsiniz tabii ki. Bir kenar oyası yapıp bu renkle, aynı renkle kenar oyası yapıp üzerine bir puf çiçek yaptığınızda bile güzel bir model olacaktır. Aralara ben tekrar renk katacağım. Şöyle şuradaki zincirlerle çektiğimiz boşluklar var. O boşluklardan birer tane boşluk bırakaraktan yapacağım. Mesela bunun yanında şöyle bir boşluk bıraktım. Yanına ipimi sabitleyeceğim. Öyle söyleyeyim. Tersten yapalım ki daha çevirirken daha kolay olsun.
İpimi buraya sabitliyorum. Bir tane fıstık yapıyorum. İlmeğimi uzattım. 5 defa batarak bir fıstık yaptım. Kapatıyorum. Bir zincir. Tekrar tepeye bir fıstık daha yapıyorum. 3, 4, 5. Kapattım. Böyle böyle yine 9 tane fıstık oluncaya kadar yapalım. Fıstıklarımızı tamamladım. 2 tane zincir çekip burada ipimi koparıyorum. Birazcık uzun bırakacağım arkadaşlar. Şöyle yeterli. Sabitleyebilmek için de ip lazım çünkü. İpimizi kopardıktan sonra bırakıyoruz. En son mesela bu bölümün fıstıklarını bitirdikten sonra ortadan iplerin sabitlenmesini de sizlere göstereceğim. Hangi renkler varsa artan iplerinizi de hem değerlendirmiş olursunuz böylelikle. Artan ipler olur, yeni ip kullanabilirsiniz. Hangi renkleri seviyorsanız, elinizde hangi renkler varsa o renklerini kullanarak güzel bir model yapabilirsiniz. Şimdi hemen yeşilin yanına pembe yapacağım. Tabi arada boşluk bırakacağım. Çok da böyle üzerinde renkler fazla olsun istemiyorum arkadaşlar. Daha sade, daha güzel bir model olsun istediğim için çok fazla renk cümbüşü olmayacak. Bir tane boşluk bırakacağım dedim ama galiba iki tane bırakacağım. Çünkü tekli tekli yaparsam, mesela buraya atlayıp buraya yaptığımı düşünün. Çok fazla renk olacak. İki tane atlayacağım. Şöyle. İki tane atladığımda da çok boşluk olacağını düşünürsem de tekli yapacağım. Yani yaptıktan sonra buna karar vereceğim. Hangisi hoşunuza giderse bir tane boşluk atlayıp diğerine sabitleyerek yapın. Baktığınız çok dip dibe oluyor. Hemen iki tane boşluk atlayıp yapabilirsiniz. Ben de deneyerek göreceğim. Şimdi bir iki tane boşluk atlayıp diğerinin içerisine sabitliyorum. Şöyle. Bir değişiklik yok. Aynı şekilde yeşildeki gibi fıstıklar yapacağım arkadaşlar. 5 defa batarak fıstıklarımızı yapalım üst üste. Ben 9'ar tane yapıyorum. Dediğim gibi lifinizin boyutu ne kadarsa tam orta kısma denk gelecek şekilde fıstık sayılarınızı yapabilirsiniz. Kapattım. Böyle böyle bakalım şöyle nasıl olacak. Şimdilik iyi gibi duruyor arkadaşlar. Boşluk hissedersem hemen bir tane boşluk bırakmaya başlayacağım. Böylelikle her bir araya boşluk bırakacak şekilde renklerle fıstıklarımızı yapalım. En son ben size hem birleşim kısmını nasıl ipleri gizleyeceğim hem de ortasının puf çiçeğini göstereceğim. Modelimizi tamamladım arkadaşlar. Önce şu çiçeği alıp size o şekilde göstereyim nasıl olduğunu.
Lifimizin bitmiş hali böyle. Ben şöyle üzerine sonradan bir tane çiçek yaptım. Bu size anlattığım, videodayken anlattığım boşlukları iki tane bıraktım arkadaşlar. İkili daha güzel oldu. Eğer tekli tekli yapsaydım, yani her bir boşluğun içerisinde bir tane fıstık yapsaydım bu şeritlerden çok fazla olacaktı üzerinde şerit. Bu bile yani gayet iyi oldu. Bunun için aralarda ikişer tane boşluk bırakarak yaptım. Böyle daha güzel oldu. Üzerine de şuradaki görüntüyü kapatmak için bir tane çiçek yaptım. Yapmak isterseniz eğer bunun gibi ya da daha farklı diğer liflerimizde kullandığımız puf çiçeklerden yapabilirsiniz. Arkasını da göstereyim. Sabitlemeyi de şöyle yaptım arkadaşlar. Mesela şuradaki üçlü fıstığı aldım. Önce kendi içerisinde düğüm yapıp daha sonra da arkasına sabitledim. Bakın arkasında da elimden geldiğince göstermemeye çalıştım. Yani düğümledim, bildiğin düğümleyip bütün ipi kestim arkadaşlar. Bu şekilde oldu. Bu da çok rahatsız edici bir görünüm değil zaten. Şöyle. Bu şekilde çiçeği de size göstermek için dikmedim. Daha sonra kenarlarından dikeceğim. Ya da daha küçük, birazcık daha şu ortası kadar olacak şekilde de bir çiçek yapıp dikebilirim. Şimdilik böyle. Rengarenk, cıvıl cıvıl güzel bir model oldu. Çeyizlik için arkadaşlar daha çok. Çünkü günlük kullanıma pek uygun bir model değil bu. Ama çeyizlerde bohçalara konulabilecek ya da hediye edebileceğiniz renkli farklı bir model. Çok beğenerek yaptım. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videolarımı beğeniyorsanız, kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.